Neden akvaryum kasa yaptınız?
Neden akvaryum kasa yaptık? Çünkü alışılmışın dışına çıkmak bizim her zaman hayalimizdi. Arkadaşlar, uzun süre bir işi yaptığınız zaman ne kadar severek yaparsanız yapın artık bir farklılık arıyorsunuz, bir çeşitlilik arıyorsunuz. Bizim bu akvaryum kasamızda da çeşitliliği Antalya için getirebileceğimiz başlangıç noktalarımızdan biriydi. Bunun daha devamı gelecek. Bu akvaryum kasalarımızın versiyonları gelecek. Tesseract serimizin altında bunları üretiyoruz. Akvaryum kasa bizim bir mimarımızın fikriydi. Ya böyle bir şey yapılabilir mi dedi. Aynı gün çalışmalara başladık. Bu kasadan yaklaşık 20-22 tane kasayı önümüze böyle koyarak günlerce, haftalarca bunun testlerini yaptık. Isı testimizi yaptık, nem testimizi yaptık. Onun dışında görsel testlerimizi yaptık, dayanıklılık testi yaptık. Bunların hepsini eledikten sonra en başarılı kasa Thermaltake'in bu kasası oldu. Burada çoğu arkadaşımız yorumlarda da yazmış. İşte balık kızartma, işte balıklar içeride haşlanır gibi. Hayır arkadaşlar, böyle bir negatif bir durum yok. Zaten şu anda görmüş olduğunuz sıcaklık 44.41.1 santigrat derece anakartın kuzey çipsetinin, yani en sıcak olan yerinin derecesi. İç atmosfer sıcaklığını gösteren yine farklı bir gösterge koyacağız. Şu anda akvaryumun içi oda sıcaklığıyla aynı. Çünkü içine koyduğumuz özel RPM'li 4 tane fan bunu dengelemek için yeterli. Ama içerideki akvaryumun balıklarının da özel olarak seçilmesi gerekiyordu. Örnek vermek gerekirse biz de bu işin içine girince bunları öğrendik tabii ki. Melek balığı bu akvaryumda uyumlu değildi. Ondan sonra biz de ne yaptık? Beta, en dayanıklı olan beta balığını tercih ettik. İki erkek beta birlikte yaşayamadığı için iki dişi beta bunun içine koyduk. Biz de böyle hayvanlar alemine böyle bir geçiş yaptık. Çok kıymetli bir Nuri abimiz, onun da sayfasını burada paylaşacağım. Nuri abi bize çok ciddi anlamda yardımcı oldu. Hiç usanmadı bizden. Şu akvaryum bile 6 kere değişti arkadaşlar. 6 kere değiştirdik. Altındaki kumlarını, üstünde şimdi buna soğan diyorlar. Buradaki soğanımızı pompa, ya şu pompa 9 kere değişti. 9 farklı pompa denedik. Bu içinde netice olarak içinde bir canlının yaşadığı bir yapıydı. Hiçbir canlı bu deneylerde zarar görmediği gibi görmemesi için de ömründe hiç akvaryum beslememiş bir insanın alacağı kasa değil zaten bu. Önceden bir akvaryum tecrübenizin olması gerekiyor. Dolayısıyla biz bunu soruyoruz. Bunu öğrendikten sonra bu kasanın satışını yapıyoruz. Bu tabiri caizse bizim için bir prototipti. Bundan sonra gelecek olanlar bunun üzerine eklenerek geleceği için herhangi bir sorun olmadan tüm kullanıcıların kullanabileceği bir kasada yakında üreteceğiz.